Merhaba arkadaşlar, ben Kostan Serdar. Bugün sizle Trollface Quest üç oynuyoruz. Trollface Quest çok sevilen bir seri. Ee, sevdiğinizi de biliyorum. O yüzden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, şimdi <laughs> yani troll bir oyun biliyorsunuz Trollface Quest ve gitgide zorlaştığını biliyorum. Ve yavaş yavaş adamlar artık şey değiştiriyorlar böyle. Ee, olayını değiştiriyorlar. Ne bileyim, çekmemek mi oldu? Ben sürekli yavaş çekmeye çalışacağım. Onun önceden bir söyleyeyim. Select level yirmi bölünmüş yine. Başlayalım. Yine gülüyor bu ha. TROLLİSA. Onun çaldılar. Biz de onu... Aa, yine hikaye yapmışlar bu sefer, bak güzel olmuş. Biz de onu arıyoruz sanırsam. Evet. Trollisa'yı arıyoruz. Oo. Ne yırttık ha. Mayın mı o? Tamam, bir tane be... Aa. Az önce nasıl yaptım ben onu? Ha, basıyoruz, tekrar basınca duruyor. O zaman şunu şöyle. Ben dedim her şeyi çekmem gerekiyor dedim. Onu deneyeceğim bir. Gerekli şeyler bunlar. Next level, click me. Bu ne oğlum? Her yere tıklayacağım şöyle kenarlara bir yerlere. Click me. I. Şu kenarların hepsini ay, bak bastım, pardon. Bu, buna da e, bak basarsanız anlamadığınız yerlere bakabiliyorsunuz ki ben biraz sonra onu yapacağım büyük ihtimalle. Çünkü zor bölümler. Click click me. Hmm. Aslında düz mantık yapmak yeterli olacaktı bunda. Bakın şimdi ne yapıyorum ben. Düz mantık abi. İzleyeceksin birazcık. Menüye basmamız gerekiyormuş. Evet, çok saçma menü. Keşke iPhone'um olsa diyorsun. Benim de elma var. Elmayı niye ye suratına atıyorsun? Aha, düz mantık. Elmayı ye. Ye elmayı abicim. Yesene elmayı kardeşim. Bunu nasıl yedirteceğim ki ben ona? Şöyle yapıyoruz. Hmm. Ye ye. Ye elmayı ye kardeş. Elmayı yer misin? Ha, ye. İşte böyle. Yine her zaman gibi şunu çarptırmadan kenarlara bunu götürelim. Tersine mi gidiyorsun? Oha. <laughs> O zaman şöyle yapacağız. Çok pis gülüyorsun be.
Lan sonunda çarptı. Ya. Of. Cidden. Hangisine bakacağım şaşırıyorum. <laughs> Next level. Ne? Ne? Köprü yıkılıyor. Köprüye bir yere tıkla, ne yapayım? Mantıklı. Senin yani değil mi? <laughs> Boğuldu. Aha. Taş. Çok saçma ama güzel. <laughs> Niye vuruyorsun lan? Çek çek bunu. Heh. Çekmeli şeyler var demiştim. Amacımız ne? Çekiştireyim şeyleri. Çekiştirmeli bir şeyler yok şu an burada. Ee, yok canım, ben hiçbir yerden bakar mıyım? <laughs> Hiç bakar mıyım ya lütfen arkadaşlar. Şu an ben video falan açmıyorum. Bakın arka tarafta oyunumu oynuyorum ben. Hiç. Ah, ah video açılmış yanlışlıkla. Ah, bu mu olay? Şurada küçük şeye basıyorsun ve büyüyor. Ve üzerine bu düşüyor. Bu kadar şey yani. Ne? <laughs> Nasıl yaptım bilmiyorum arkadaşlar. Soranlar olacaksa bilmiyorum. Ne yapacağım? Ne? Bu ne?
'Cause it's not hard to fall when you know that you just don't know.
Call troll. üç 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 iki iki bir bir. Yanlış diyorsun. Trollera troll. Ha troll. Sen var ya. Çok trollsün ha. Bu ne lan? E? Evet, iyi izleyin. Bakın ne kadar açıklayıcı değil mi? Çok güzel. Şurada küçük çıkıntı görüyor musunuz? Ne sandınız ya? Bunu zaten her zaman görebilirsiniz. Bunlar her zaman özel şeyler. Bunları görmeniz gerekiyor. Evet. Çiçek.
Ha. Bir kere yap. Bir kere bundan yap. O zaman bakın şöyle bir teori. Bir kere bundan yap. Bir kere daha bundan yap. Bir kere bundan yap. Güzel. Selam.
Ayıp. Çıkmıyor. Çıkmıyor.
Tamam, finish bu tarafta. Finish çekeceğim. Ne? Ne? Ya bu ne ya? Ben dump falan değilim. Bunu söyleyeyim bu arada. Ee, Hindistan cevizlerini tıklayalım. What the fuck? Ulan var ya. Çözdüm ki oyunu artık ben ha. Bayağı çözdüm yani. Çünkü ne tarafı gösterse tersini yap. Düz mantık. Her zaman işe yarar yani. beş tane farklı şey bul diyorsun. Ee. Dur pardon. Belki bir şey tıklama yeri çıkar diye bekliyorum da. Ne? Her yere tıklayayım bari, ne yapayım? Küçük küçük detaylar da olabilir. Bunu niye kaçırıyorsun lan? Onu şey yaptık, onu kaçırdım. Neyse ben bir şey demiyorum. Cidden bir şey demiyorum. Güzel oyun mu? Güzel oyun. <laughs> Devam gelmesi istiyorsanız like atmayı, yorum yapmayı, önemlisi video paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.